Bir gün Peygamber Efendimiz sahabeleriyle otururken kıyamet gününden bahsetmiş ve şöyle bir kıssa anlatmıştır. Kıyamet günü geldiğinde insanların dünyada yaptıkları ameller bir terazide tartılacak. O gün insan yaptıklarıyla baş başa kalacak ve herkesin hesabı görülecek. Kişi dünyada ne yapmışsa, iyi ya da kötü, hepsi gözler önüne serilecek. Bir adam gelir, terazinin kötü ameller tarafı ağır basar ve kişi neredeyse cehenneme gitmek üzeredir. Fakat Allah'ın melekleri o kişinin terazisine bakar ve şöyle der: Bu adamın iyi amelleri ağır basmıyor ama Allah'ın rahmeti geniştir. Sonra melekler adamın yaptığı küçücük bir iyiliği bulurlar. Adamın bir gün La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur dediği bir amel defterine yazılmıştır. Bu tek cümle terazinin diğer kefesine konur ve mucizevi bir şekilde bu tek cümle adamın tüm kötü amellerini ağır basar. Allah o kişinin cennete girmesine izin verir. Bu kıssa Allah'ın rahmetinin ve merhametinin ne kadar büyük olduğunu, insanların amellerinin her birinin ne kadar değerli olabileceğini vurgular. Aynı zamanda küçük bir iyiliğin bile Allah katında nedenli büyük bir karşılık bulabileceğini gösterir. Kıyamet günü hesap günü olsa da Allah'ın rahmeti her şeyin üzerindedir.